This is the fourth conference we are organizing. Uh, the first one was in Strasbourg, then we had one in Barcelona, then in Vienna, and this is the fourth one in Copenhagen. First of all, it's the meeting place for all the people to meet.
Bu bizim düzenlediğimiz dördüncü konferans. İlki Strasbourg'taydı.
So in fact, you can discuss the subject with your colleagues.
Ondan sonraki Barcelona, daha sonra Viyana ve bu dördüncü konferansımız Kopenhag'da.
This is also the meeting place for companies to show their innovations, because in fact over here you see the main people in the asphalt area.
Burası insanların buluşup meslektaşların konuları tartışabileceği ve aynı zamanda şirketlerin yeniliklerini sunabileceği bir yer.
So in fact, if you want to show your new innovations, then it's the place to be.
Çünkü bu konferans sektörün önemli isimlerini ve yeniliklerini görebileceğimiz en doğru yer.
Another issue that is also very important when you want to reduce energy is in fact to see to it that you use less energy when you produce asphalt.
Çok önemli olan başka bir konu ise asfalt üretiminde enerji tüketiminin azaltılmasıdır. Bu alanda birkaç sunum ve bildiri gördük.
And of course we also saw several presentations or papers in that area.
Aynı zamanda Türkiye'den oldukça ilginç bir bildiri gördüm.
And I also saw one very interesting paper from Turkey.
Orada herhangi bir asfalt plentine entegre edilebilecek makine üretiyorlar ve agregayı burada hazırlayıp direkt olarak asfalt plentine besliyorlar.
There they produced parts that could be attached to an asphalt plant, and they crush, in fact, asphalt at the asphalt plant.
Bu konu burada olan bildirilerin çok güzel bir örneğidir.
And that is also a very nice example what we have over here.
Şirketlerin, hatta bazen KOBİ'lerin bile yeni çözüm arayışları için ne kadar çok çalıştığını ve mücadele ettiğini gösteriyor.
And in fact, it shows that companies, sometimes very small companies, are working very hard to find new solutions for the challenges we are facing today.
Produce asphalt as we crush aggregate. We crush it and then we proceed, produce it, produce asphalt right away.
I got information of, an, of a new type of uh, asphalt plants. I never seen this concept before.
Yeni bir asfalt üretim teknolojisiyle ilgili bilgi aldım.
Uh, performed uh, really attractive, simple, and uh, as well economical uh, as uh, technique.
Böyle bir ürünü daha önce hiç görmemiştim. Sistem cazip, kolay, ekonomik ve yüksek bir teknolojiye sahip.
Uh, I was uh, convinced that uh, it's, it's, it's a good it's a good way of constructing a plant.
Bu şekilde asfalt plenti işleminin en iyisi olduğuna ikna oldum. Aslında ben asfalt üreten değilim. Ben Karayolları Müdürlüğü'ndenim.
Actually, I'm not dealing with asphalt production.
Yolun kalitesini denetleyen kişiyim.
I'm from the road directorate, so I'm the road owner, so I use the products.
Asfaltı kullanıyorum ve en iyi asfaltı en ekonomik çözümlerle elde etmekle ilgiliyim.
But uh, of course, I'm interested in having well the best products as the most economic solutions for this.
Benim için bunlar daha önce hiç görmediğim yeni şeyler. Bu yüzden bu standı ziyaret etmek çok ilginçti.
So it was uh, very new things for me. I never saw it before. It was very interesting to visit this uh, stand.
So I send them back at the crusher. And I need these types of material, they go to the asphalt plant.
Hi, my name is uh, Manuel Batista, and I'm a European Director of World Highways and Aggregates Business Europe magazines.
Merhaba, ben Manuel Batista.
We are official media partners of the E A P A and Eurobitume Congress, uh, and it is an event which uh, we are very happy to promote and, and to sponsor, um, given the subject matter and the importance for the industry.
World Highways ve Aggregate Business Europe dergilerinin Avrupa direktörüyüm. E A P A ve Eurobitume Kongresi'nin resmi medya ortağıyız. Konuyu ve endüstrideki önemini ele aldığımızda desteklemekten ve sponsorluğunu yapmaktan çok mutlu olduğumuz bir organizasyon.
Uh, the reason we come to this event is that it is a, a very targeted, very niche uh, event which, which promotes all that is to do with improving uh, roads, road infrastructure, and also to update people on the latest technology and information that follow, uh, for the last, that followed for the last four years.
Ee, buraya geliş sebebimiz bu son derece konuya odaklı ve özel organizasyonda yol ve yol yapımının iyileştirilmesinin desteklenmesi ve konunun uzmanlarının son dört yılda oluşan son teknoloji ve bilgi ile güncellenmesidir. Daha önce bu organizasyon iki bin dörtte Viyana'da, iki binde Barcelona'da yer aldı ve iki bin sekizde Kopenhag'da yine sponsorluğunu yaptığımız için çok mutluyum.
The event before took place in Vienna in two thousand four, in Barcelona in two thousand, and we're very happy to be sponsoring it again in Copenhagen in two thousand eight. The way we see, uh, the event being promoted is through the circulation of our magazines, World Highways and Aggregates Business Europe, uh, and to reach people that might not necessarily get a chance to come to, to events like this one.
Bizim buradaki katkımız World Highways ve Aggregate Business Europe dergilerimizde bir standart oluşturmak için her konuyu desteklemek, yolla ilgili önemli olan bilgileri toplamak, güncellemeye yardımcı olmak ve bu bilgileri bu tür organizasyonlara gelemeyen insanlara ulaştırmaktır.
And obviously to, uh, to help to promote and update all that is important, um, and to set a standard with regard to road infrastructure.
Bu konferansta E M A K ve I N A S gibi konularında önde gelen, daha iyi kalitede yol yüzeyleri sunan, asfalttan agregaya ve katkıya kadar olan teknolojilerde lider olan şirketleri görüyoruz.
Um, we see companies like, um, E M A K or Nynas or other leading companies in their field very much at the forefront of technology in producing better quality road surfaces, from asphalt to aggregates to additives.
Ve böyle bir organizasyonu desteklemek bizi çok, çok mutlu ediyor. Bizim için, e, bunun yararları karşılıklıdır.
And this is something which we are very, very happy to promote.
Bizim dolaşım ve standardı yüksek dergilerimiz, onlarınsa kalitesi yüksek ürünleriyle çalışmak mutlu olduğumuz bir konudur.
The benefit to us is mutual. Uh, we have a, a high standard of circulation and editorial, and they have a very high standard of quality of product. And that is something which we are happy to work together with. Uh, E M A K is a, a company which is, uh, uh, leading the field in terms of, uh, asphalt plant production, um, but also, uh, in finding ways of improving, um, the way and the technology in which, uh, asphalt and aggregate is produced.
E M A K, asfalt plant üretiminde ve aynı zamanda asfalt ve agreganın üretiminde kullanılan teknolojiyi geliştirmekte farklı yönler bulmakta lider olan bir şirkettir.
Uh, they've Recently developed a system uh, for reducing uh, C O two and helping the environment by, for example, not stockpiling uh, different grades of aggregate, which obviously collect uh, different degrees of moisture, but rather producing aggregate as and when it's required.
Yakın zamanda karbondioksit emisyonlarını azaltan ve çevreye duyarlı bir sistem geliştirdiler. Bu sistemle farklı boyutlarda agrega stoklamak ve böylece agreganın açık sahalarda nemlenmesi ve dış etkilerden etkilenmesi yerine asfalt üretimi sırasında agreganın ihtiyaç anında üretilmesi sayesinde stok ve üretim maliyetlerini önemli ölçüde düşürmek, malzemenin yükleyicilerle nakliyesini ortadan kaldırmak, dolayısıyla yakıt tüketimini azaltmak ve en önemlisi birçok ekstra masrafı ortadan kaldırmak mümkün olmuştur.
So having a system of uh, supply and demand which is, which is instant. Uh, the aggregate, therefore, is ready to be used and, uh, and involved in the process of, of making asphalt, as opposed to having to take out the moisture from stockpiles of aggregate that exist.
Biliyorsunuz tozu önlemek için pulverizasyon işlemi de stoklanmış agregayı nemlendiren bir sorundur.
Um, this uh, does away with the need for uh, transporting of the material, wheel loaders, fuel consumption, and essentially is it cuts out a, a load of extra cost, not just of fuel, but also of water uh, in, you know, in the pulverization process, removing dust and extracting moisture from stockpiles of aggregate.
Bu konular üzerine Emre Gencer, E M A K'ın geliştirmiş olduğu bu yeni sistem hakkında delegelerin yararlanacağı bir bildiri sunacaktır.
That's something which um, uh, is being presented by Emre Gencer at the Congress, and uh, which he will be putting forward as a paper for the benefits of the delegate.
The next speaker is Emre Gencer. Emre was born in Turkey. He completed his high school education in Istanbul, and in nineteen ninety-four he went to the United States.
Sıradaki konuşmacımız Emre Gencer. Emre Türkiye'de doğmuş, lise öğrenimini İstanbul'da tamamlamış ve bin dokuz yüz doksan dörtte Amerika Birleşik Devletleri'ne, Kaliforniya'ya ve daha sonra Kanada Quebec'te Bishops Üniversitesi'ne giderek öğrenimine devam etmiş ve iş idaresi bölümünden mezun olup genel yönetim ihtisası yapmıştır.
He studied in California and after that at the Bishop's University in Quebec in Canada. And he graduated with a degree in business administration, and he made his concentration on general management.
Öğreniminden sonra Türkiye'de aile şirketi olan ve babası Nezir Gencer tarafından kurulan Simge Grup'ta çalışmak için geri dönmüştür.
After that, he returned back to Turkey to work in the family business, the Simge Group, which was founded by his father, Nezir Gencer.
Ve Emre Gencer, Simge Grup Yönetim Kurulu üyesidir.
And Emre Gencer is the vice president, vice president of the Simge.
Buyurun Emre, söz sizin.
Emre, the floor is yours.
First of all, I'd like to thank the committee for this opportunity.
Her şeyden önce bu fırsat için komiteye teşekkür etmek istiyorum.
This presentation is about a new aggregate preparation system that can be integrated into all asphalt plants in order to save energy and reduce costs.
Bu sunum, enerji tasarrufu sağlamak ve maliyetleri azaltmak amacıyla asfalt plentlerine entegre edilebilen yeni agrega hazırlama sistemi ile ilgilidir.
Here are the main advantages of using the new system.
Sunumum sırasında yeni sistemin nasıl çalıştığını ve bu sayfada görmüş olduğunuz avantajlarını ayrı ayrı anlatacağım.
During my presentation, I will explain how the system works and go through each of these advantages.
I'd like to begin explaining the new system by comparing it with the existing aggregate preparation system, where the required aggregate is stockpiled separately according to its size in large areas.
Yeni sistemi geleneksel sistem ile kıyaslayarak ve geleneksel sistemde agreganın boyutlarına göre açık alanda stoklanmasını anlatarak başlamak istiyorum.
When the aggregate is stockpiled, especially the fine ones, up to five millimeters, which composes the major part of asphalt, is subject to external factors such as rain and wind.
Agrega stoklandığında özellikle asfaltın ana malzemesini oluşturan beş milimetre büyüklüğe kadar olan ince agrega, yağmur ve rüzgar gibi dış etkenlere maruz kalarak dağılmaya, nem ihtiva etmeye, kirlenmeye ve oksitlenmeye başlar.
And these factors, as we all know, lead to scattering, moisture, contamination, and oxidation. Instead of stockpiling these different sizes, stockpile only one size of aggregate in the new system.
Farklı boyutlarda agrega stoklamaktansa yeni sistem ile tek boyut stokluyoruz.
The size is twenty-five to seventy millimeters. Why do we choose such size? There's only one answer.
Neden yirmi beş yetmiş milimetrelik boyutta agrega stokladığımızın tek cevabı var.
The aggregate size is big. It's a ballast material that has a very low moisture content.
Minimum nem ihtiva eden en uygun büyüklükte olması.
When the aggregate is carried into the stockpile area, we have a crawler feeder in a tunnel carried for the necessary production.
Gerekli üretim için stoklanan agrega, beton tünel içinde bulunan bir paletli besleyici vasıtası ile taşınmaktadır.
This is where the new system begins.
İşte tam burada yeni sistem devreye giriyor.
Here is a new system integrated to a batch-type asphalt plant. On the left side, we have the stockpile of aggregate that is carried by a flow control conveyor to the crusher.
Burada yeni sistemi batch tipi asfalt plantine entegre edilmiş olarak görebiliyoruz. Sol tarafta stoklanmış agregayı akış kontrollü konveyör vasıtası ile kırıcıya gönderiyoruz.
Our cold aggregate silos are at the back. However, we are not using them unless there are exceptional cases that I will explain later.
Kırıcı olarak dik milli kırıcımız var ve agregayı kırıldıktan sonra dikey elevatör vasıtası ile üstte bulunan eleğe taşıyor.
We have a vertical shaft crusher. After crushing, the aggregate is carried by a vertical elevator to a sieve located at the top.
Agrega elendikten sonra serbest düşüş yapmayıp bunun yerine segregasyonu önlemek için belirli bir yol takip ederek alt kısma iniyor.
The aggregate does not free fall after sieving. Instead, it follows a certain route in order to prevent segregation.
Altta asfalt plantinin kurutucusuna agregayı taşımak için sekiz ünite akış kontrollü dozaj bantlarımız var.
At the bottom, we have eight units of flow control conveyor bands to carry the aggregate to the dryer unit of the asphalt.
Bu yeni sistemin genel bir anlatımıdır. Her bir komponenti daha detaylı şekilde anlatacağım.
This is just a general expla- explanation of the new system.
Ancak yeni sistemi incelediğimizde iki önemli noktayı görüyoruz.
I will explain each of the components in more detail.
Öncelikle birinci olarak asfalt üretiminde kullanılan agrega önceden farklı boyutlarda kırılmıyor.
However, by observing the new system, we notice two important points. First, the aggregate that is used to produce asphalt is no longer pre-crushed to many sizes.
Yani artık ince boyutlarda agrega stoklanması gerekmiyor. Büyük boyut tek bir agrega var ve on iki defa daha az nem içermektedir.
In other words, we do not stockpile fine aggregate anymore. We have big size aggregate that contains twelve times less moisture content.
İkincisi, asfalt üretiminden hemen önce agregayı kırıyoruz. Kırılma esnasında oluşan ısı korunmaktadır.
Secondly, we crush the aggregate just before producing asphalt.
Bu da bizim için başka bir avantaj sağlar.
This gives us another advantage. The heat of crushing is preserved.
Birçok farklı işletmede yapılan deneyler sonucu dışarıda stoklanan agrega ile asfalt plantinde üretim anında kırılan agrega arasında on derece fark olduğunu saptadık.
According to experiments that are applied in many locations, we observed ten degrees of difference between the aggregate stored outside and the aggregate that is crushed and fed to the asphalt plant right away, as in the new system.
Sıradaki slaytta enerji tasarrufunun iki ana noktasını göreceğiz. Bunlar agrega boyutundan dolayı düşük nem oranı ve anında agrega üretiminden dolayı ısının korunmasıdır.
These two points, low moisture because of aggregate size, preserved heat because of just-in-time production, are the key elements when we observe their effect to energy saving in the next slide.
This is a comparison of the new system located at the right side of the screen and the conventional system on the left part.
Sağ tarafta yeni sistemin ve sol tarafta geleneksel sistemin kıyaslamasını görebiliriz.
In conventional system, according to climate and type of aggregate, moisture levels are taken as five percent or three percent.
Geleneksel sistemde hava şartlarına ve agrega tipine göre nem oranı yüzde beş veya yüzde üç olarak alınır.
New system has only zero point two five percent moisture content because of the reasons I have explained before.
Daha önce açıklamasını yaptığım nedenlerden dolayı yeni sistemde nem oranı yüzde sıfır nokta yirmi beş olarak alınır. Düşük nem oranından dolayı oluşan farklılıklar önemlidir.
So the difference that comes from low moisture makes an important difference.
yüzde üç nem oranı ile hesapladığımız zaman bile nemden kurtulmak için ve agregayı ısıtmak için tüketilen enerjinin on iki defa daha fazla olduğunu görüyoruz.
As you see, even if we take only three percent moisture into account, we observe twelve times less energy is spent to get rid of the moisture, and the difference from the heat adds into calculation.
Ve ikinci etken, üretim anında kırım yapmak da hesaba dahil oluyor.
As conclusion, between thirty-seven percent and forty-nine percent energy is saved with the new system, mostly just because we work with very low moisture.
Sonuç olarak yeni sistem ile düşük nem oranıyla çalıştığımız için yüzde otuz yedi ile yüzde kırk dokuz arasında enerji tasarrufu sağlanıyor. Bu rakamları parasal değerlere çevirdiğimizde farklılık asfalt üreticileri için tabii ki daha da etkileyici oluyor.
When these numbers are converted into currency, the difference is even more impressive for the asphalt producers. Reduction of C O two emissions related to reduction of energy consumption.
Dolayısıyla karbondioksit emisyonları enerji tüketimi ile doğru orantılı ve kullanılan yakıta bağlı olarak azalacaktır.
The C O two emissions will naturally decrease in certain proportion depending on the type of fuel. Reduction of particulate matter. As we all know, dust pollution is an important issue.
Hepimizin bildiği üzere toz kirliliği çok önemli bir konudur.
One way to solve this problem is water pulverizing, but in most conventional systems, this is a very costly method because aggregate for asphalt production must be completely dry.
Geleneksel sistemlerde bu sorunun çözümü su pülverizasyonu idi ve bu çok masraflı bir işlem çünkü asfalt üretimi için agreganın tamamen kuru olması gerekiyor ve su pülverizasyonu oksidasyona sebep oluyor.
And also we create more reasons for oxidation. When we look at the conventional aggregate crushing, the components that create most dust are usually the secondary crushers that crush the aggregate to fine sizes.
Geleneksel sistemde agrega kırılmasına baktığımızda toz oluşumuna neden olan komponentler genelde ince agrega üretiminde kullanılan sekonder kırıcılardır.
In the new system, we can keep the primary part of the crushers and we can eliminate the secondary part, because the secondary part will take place near the asphalt plant just before production.
Yeni sistemde primer kırıcıları kullanabiliriz ama sekonder kırıcıları kaldırabiliriz. Çünkü sekonder kırım asfalt plantine yakın bir yerde üretimden hemen önce yapılacaktır.
Here's the new system integrated with an asphalt plant.
Burada yeni sistemi asfalt plantine entegre edilmiş olarak görebiliyoruz.
While crushing takes place in the new system, all the dust remains in the system.
Yeni sistem içerisinde kırılma gerçekleşirken tüm oluşan toz sistem içinde kalır.
Particulate matter and potential pollution is converted to an industrial product such as filler material.
Oluşan bu toz partikülleri ve potansiyel çevre kirliliği asfaltçı diliyle filler malzemesi dediğimiz endüstriyel bir malzeme olarak kullanılabilir.
Crushing, sieving, stockpiling, and feeding to asphalt plant.
Görüldüğü gibi kırma, eleme, stoklama ve asfalt plantine besleme işlemleri tek bir kapalı sistem içerisinde yapılmaktadır.
This whole operation is done in a closed system. Since the new system works with only one size of aggregate, we do not use our cold silos anymore, except in special cases.
Yeni sistem tek boyut agrega ile çalıştığı için soğuk silolarımızı özel durumlar dışında kullanmıyoruz.
The aggregate is delivered by trucks to a stockpile area and carried constantly with conveyors to the new system.
Agrega stoklama bölgesine getiriliyor ve konveyörler ile yeni sisteme taşınıyor.
This eliminates the use of loaders for aggregate supply.
Böylece agregayı beslemek için yükleyiciler ortadan kalkmış oluyor.
Elimination of loaders for aggregate supply is a significant cost reduction and creates a safer work environment.
Yükleyicilerin elimine edilmesi hatırı sayılır şekilde maliyetleri düşürüyor ve çalışma alanını daha güvenli kılıyor.
However, there will be cases to work with specific type of aggregate.
Özel agregalarıyla çalışılması gerektiği durumlar olacaktır.
If there is such a case where additional types of aggregate is necessary, then cold silos are always available.
Farklı agrega çeşitleriyle çalışmak gerektiği zaman soğuk silolar tabii ki mevcuttur ve her zaman kullanılabilir.
Elimination of working with moisture gives us many other benefits.
Nem oranının düşmesiyle birçok başka avantaj sağlanmıştır.
For example, an asphalt producer that produces around one hundred thousand tons of asphalt per year carries three thousand tons of water when purchasing aggregate.
Mesela geleneksel sistemde bir asfalt üreticisinin yüz bin ton asfalt üreteceğini ve bunun için gerekli agregayı satın alacağını düşündüğümüzde bu üretici asfalt plantine yaklaşık üç bin ton su taşımaktadır.
That means two hundred trucks of water carried to asphalt plant so that he can evaporate and get rid of it.
Yani iki yüz tanker suyu sadece buharlaştırmak için taşımaktadır.
In terms of stock costs, it is acceptable that it's more costly to stock, stock various types of aggregates, especially the fine aggregate, than stockpiling only one type.
Stoklama maliyetlerini ele aldığımızda çeşitli boyutlarda agrega stoklamaktansa tek tip agrega stoklamak tabii ki çok daha ekonomiktir.
How do we supply the asphalt plant with the required aggregate by using the new system? In order to explain this, I must explain the system's aggregate distribution unit more in detail.
Yeni sistem ile gereken agregayı asfalt plantine nasıl besliyoruz?
This is the top view of the aggregate distributor.
Bunu anlatabilmek için sistemin agrega dağıtımını daha detaylı anlatmam gerekir.
The aggregate is fed to the crusher. After the crushing, it is carried to the screen by use of a vertical elevator.
Agrega kırıcıya beslenir.
We have nine sizes, including oversized material, after sieving operation.
Kırılmadan sonra dikey elevatör vasıtasıyla eleklere taşınır. Eleme işleminden sonra elek üstü agrega dahil dokuz bölümümüz vardır.
The sections are divided according to our choice.
Bölümler kendi isteğimize göre ayrılmaktadır.
Most of the time, we reserve the major part for the fine aggregate.
Genelde ana bölümü ince agrega için ayırıyoruz.
But what happens if we do not get exactly what we want?
Ama tam olarak istediğimizi alamadığımız zaman ne yapıyoruz? İşte bunu anlatabilmek için sisteme kesitten bakmak gerekir.
In order to explain this, we must look at the system from the cross-section view. This is a cross view of the system aggregate distribution.
Burada agrega dağıtımının kesit görüşünü görebiliyoruz.
When we observe, as we observe in this example, the asphalt plant manager needs to produce binder course asphalt.
İncelediğimizde örnekte olduğu gibi asfalt plant operatörü binder tip asfalt üreteceği zaman sol taraftaki konveyörü agregaya kırıcı taşırken görüyoruz.
On the left side, we see the conveyor carrying aggregate to the crusher. This feed is flow control. It is carrying aggregate of twenty-five to seventy millimeters to the crusher around two hundred seventy tons per hour.
Akış kontrollü olarak yapılan bu beslemede agrega yirmi beş yetmiş milimetre olup kırıcı kapasitesi iki yüz yetmiş ton saattir.
Plant manager can increase or decrease the speed of flow.
Plant operatörü akış hızını arttırabilir veya düşürebilir.
Then we see vertical shaft crusher working on one thousand two hundred R P M.
Burada dikey milli kırıcımızı bin iki yüz devir dakika ile çalışırken görebiliriz.
This could be also increased or decreased based on manager's choice. High R P M gives us finer material and lower R P M produces bigger sizes.
Kırıcının devri düşürülebilir veya yükseltilebilir. Böylece yüksek devir ile ince malzeme, düşük devir ile daha büyük boyutlar elde edilir.
After the cru-, crushing operation, the material is carried to the screen by use of a vertical elevator.
Kırma işleminden sonra malzeme dikey elevatör vasıtasıyla eleme bölümüne taşınır.
We have nine sections, from zero two until thirty-eight plus, and all the sections except zero two have overflow ports.
sıfır virgül iki milimetreden otuz sekiz milimetreye kadar dokuz bölmemiz vardır. Tüm bölmelerimizin sıfır virgül iki milimetre hariç taşma olukları vardır ve bölme dolduğunda agrega kırıcıya geri gönderilip yeniden kırılır ve eleklerden geçirilerek boyutlarına göre dağıtılır.
When the section is full, aggregate will be sent back at the crusher to be recrushed and passed through the screen once again and distributed according to size. In this example, the plant manager does not need sizes bigger than twenty-five, therefore he sends them back at the crusher.
Bu örnekte plant operatörü yirmi beş milimetreden büyük boyutlara ihtiyacı olmadığı için onları kırıcıya geri gönderir.
The material he needs is transferred to the asphalt Dryer unit by use of flow-controlled feeders.
İhtiyaç olan malzeme ise asfalt plantinin kurutucu ünitesine akış kontrollü besleyiciler ile gönderilir.
The plant manager can adjust the speed of each material as if he is operating the cold silos of the asphalt.
Plant operatörü asfalt plantinin soğuk silolarını yönetir gibi her malzemenin besleme hızını ayarlayabilir.
In this example, plant manager needs to produce mastic asphalt.
Buradaki örnekte plant operatörü mastik asfalt üretmek istemektedir.
Now the aggregate flow crusher is much slower, around hundred seventy tons per hour.
Agrega akışı çok daha yavaştır.
But the crusher is working on one thousand four hundred R P M, which means fine aggregate is necessary.
Kapasite saatte yüz yetmiş ton civarındadır. Ama kırıcı bin dört yüz devir dakika ile çalışmaktadır. Bu da ince agregaya ihtiyaç olduğunu gösterir.
All the ports are open for recrushing except the fine aggregate sizes until eleven millimeters.
on bir milimetrenin üzerindeki tüm oluklar tekrardan kırıcıya gönderilir ve istediğimiz ince boyuta gelene kadar yeniden kırılır.
The rest goes back at the crusher. The sizes zero two, two five, eight eleven are fed to the asphalt plant dryer unit.
Ve sıfır iki, iki beş ve sekiz on bir milimetre boyutları ise asfalt plantinin kurutucusuna beslenir.
This is how just-in-time aggregate for just-in-time.
İşte anında agrega ve anında asfalt bu şekilde üretilmektedir.
By using new systems aggregate distribution system, we observed that there is considerable improvement in aggregates geometrical requirements such as grading, flakiness, shape and angularity.
Yeni agrega dağıtım sistemini kullanarak agreganın boyutunda, şeklinde ve kısaca tüm geometrik özelliklerinde hatırı sayılır iyileşmeler olduğunu gözlemliyoruz. Burada yeni sistem ile geleneksel sistemi kıyaslayan elek analizini görebiliriz.
This is a sieve analysis of to compare the new system with the conventional ones.
Sunumun başında agreganın elendikten sonra serbest şekilde düşmeyeceğini söylemiştim.
At the beginning of the presentation, I mentioned that the new system does not let aggregate free fall after sieving.
Segregasyonun önlenmesi için agrega belirli bir hattı takip ederek düşüyor. Bu tabloda ince agreganın elek analizini görebiliriz.
Instead, aggregate travels through a certain route without being segregated.
Standart sapmadaki düşük rakamlar bize yeni sistemin segregasyonu önlemede başarılı olduğunu gösteriyor.
In this table, we observe the sieve analysis of the fine aggregate. Low numbers of standard deviation tells us the new system is successful in preventing segregation.
Burada yeni ve geleneksel sistemlerin Flakiness Index kıyaslamasını görebilirsiniz.
This is a comparison of flakiness index of coarse aggregate between new and conventional systems.
İlk defa kırılan bazalt on dört nokta beşlik skor verir ki bu kötü bir rakam değildir.
First time crushed basalt gives us a score of fourteen point five, which is not bad.
Fakat yeniden kırılınca dokuz nokta bir olur ki bu da gerçekten iyi bir skordur.
However, recrushing it gives us nine point one, which is really good.
Kireç taşı için de aynı deney geçerlidir ve F I onda olmak bizim tam olarak istediğimiz malzemeyi elde ettiğimiz anlamına gelir.
Same thing apply, applies to the limestone, and being in F I ten means we get exactly what we want. When we work with high moisture, we spend more energy, but that is not all.
Yüksek nem oranıyla çalıştığımız zaman daha fazla enerji tüketiyoruz. Ama sadece bu değil, aynı zamanda asfalt plantinin kapasitesi de düşüyor.
The capacity of the asphalt plant is also decreased. New system helps asphalt plants to work at their full efficiency by minimizing the moisture problem.
Yeni sistem nem oranını minimize ederek asfalt plantinin tam verimiyle çalışmasına yardımcı olmaktadır.
Another benefit of working with minimized moisture is to be able to work in an extended work season.
Minimize edilmiş nem oranı aynı zamanda çalışma sezonumuzu genişletmektedir.
Because of the reasons I have explained earlier about elimination of moisture while producing asphalt, naturally we can work with more efficiently during seasons high humidity.
Daha önce anlattığım nedenlerden dolayı asfalt üretimi sırasında agrega neminin minimize edilmesi doğal olarak en rutubetli sezonlarda bile bize yüksek verimlilik kazandırmaktadır.
The new system is not a theory.
Yeni sistem bir teori değildir. Tamamen pratikten gelmektedir.
It comes from practice.
İlk uygulamalarımız bin dokuz yüz doksan dörtte başladı ve o zamanlar sistem birçok yönden daha farklıydı ve bugün uygulanan gelişmeler ile ilk versiyonundan çok daha kapsamlı ve yeni fonksiyonlara sahip hale geldi.
The first application was made in ninety-four. It was something quite different in many ways. With many developments, it became much more sophisticated than its first version. The new closed aggregate preparation system is working as an integrated part of asphalt plants in many work sites now in order to save energy.
Yeni kapalı agrega hazırlama sistemi, enerjiden tasarruf etmek amacıyla birçok çalışma alanında asfalt plantlerine entegre edilmiş olarak çalışmaktadır.
This is all. Thank you for your time and attention.
Söyleyeceklerim bu kadar. Zamanınız ve ilginiz için teşekkür ederim.
The aggregate business, uh, I am the third generation of my family of being in the business.
Bu bizim ana işimiz. Bu iş içinde ailemin üçüncü kuşağıyım.
We have been crushing stones in Ireland uh, since uh, previous to eighteen ninety-five.
İrlanda'da bin sekiz yüz doksan beş öncesinden beri taş kırıyoruz.
You know, we also have a crusher belonging to my granduncles, still can be used, but not being used anymore, of course.
Kırıcılarımız var. Hatta dedelerimizden kalma kırıcımız var. Hala kullanılır ama bu durumda tabii ki kullanmıyoruz.
You know. This new system is very suitable for the climate in our country because we get a lot of rain, you know, and uh, to have the material dry going into the asphalt plant.
Yeni sistem ülkemizin hava şartlarına çok uygun. Biliyorsunuz ki çok yağmurumuz var. Ama bu yeni sistem öncelikle masraftan ve aşırı yakıt tüketiminden bizi kurtarır.
But number one would save us a lot of money in uh, oil, and number two would give you a, a better quality asphalt.
İkinci olarak da plentten çıkan asfalt daha kaliteli olur. Ve ısıyı ve her şeyi kontrol edebilirsiniz. Biliyorsunuz ki kuru agrega ile asfalt daha kaliteli olur.
You know, because you can control the temperature and everything else, you know, much easier with the drier stone, you know.
Ülkemizin ikliminden dolayı bu sistem bizim için özellikle çok ilginç.
This system is uh, very interesting for us, you know, because especially because of the climate that we have in our country, you know.
Thank you very much. Auf Wiedersehen.